Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar hepinize merhaba. Bir dakika, aynı anda söyledik merhabayı arkadaşlar. Rüyayı çünkü ben burada yakaladım aynanın karşısında süslenirken.
Anne video çekmez misiniz? Çok sıcak hava.
Bir dakika, sen şu önce bize şu ojelerini bir gösterir misin acaba hanımefendi? Neler sürdüğünü. Arkadaşlar Rüya benim ojelerim vardı, tamam mı? Bakın bir tanesi. Açma açma, açarsan dökülebilir.
Hayır yani bu sanki bana çok şey gelmedi abart.
Bir tanesi turuncu. Bir dakika, hatta şöyle göstereceğim. Bir tanesi de mavi ama ne mavi, bakar mısınız? Şimdi bunları Rüya sürdü eline arkadaşlar.
Bak şöyle.
Göster bakayım. Evet.
Çok tatlış gözüküyor bence.
Çok tatlış gözüküyor. Tacın da çok güzel.
Genelde ben e, bununla ve pembe kullanacaktım ama çok iğrenç gözükür diye düşündüm ve aslında bunların ikisi de iğrenç gözükür dedim ama böyle hani şimdi ojeyi böyle
Aa. Hmm. Ya anneciğim zaten çocuklar aslında oje falan sürmez ama sen hani şimdi okullar açık değil, öylesine eğlence olsun diye sürdük bir kerelik, her zaman olmaz.
hayır genelde bir dur. Şimdi ben şimdi bunları elime sürmediğim için zannettim ki renkleri kötü zannettim ama ama kötü olsa ne olacak zannettim ama elime sürmediğim için anlamadım ama yine de güzelmiş rengi çünkü eline, elinize sürdüğünüzde daha güzel anlıyor.
Hmm. Evet. Şimdi koy bakalım onları. Arkadaşlar şimdi az önce Rüya dedi ki anne benim canım dedi.
Sizce bu ayakkabı mı?
Hayır, parfüm biliyoruz.
Evet. Ay
Ama Rüya sen de bırak şimdi şu malzemeleri ya. Hadi.
ben makyaj yapmayı aşığım.
Çocuklar makyaj yapmaz.
Ama ben seviyorum.
Şimdi Rüya'nın canı ne istemişti?
Hadi hadi ne yapacağız mısır söyleyeyim mısır.
Mısır.
Hadi ya.
Tamam, o zaman gidelim. Arkadaşlar dün Rüya'nın anneannesi mısır açtı. Tamam mı?
Oh bakın arkadaşlar e,
Süt mısır. Klima açık, hasta olursun klimanın altında durma. Hasta olursun.
ay durayım. Arkadaşlar öyle bir sıcak ki sıcaktan annem böyle böyle enerjili olabilir.
Bayıldım, enerjimiz bitti.
Annem böyle enerjili konuşuyor olabilir ama video bitince yalacağız herkes.
Ya, yığılacağız. Bir koltuğa ben, bir koltuğa Rüya, böyle terliyoruz, sonra atıyoruz.
Ya çünkü çok sıcak.
Bak Rüya kendini bu koltuğa atıyor arkadaşlar. <laughs> Ben de şu koltuğa atıyorum kendimi.
Çünkü burası biraz daha
Burası Rüya'ya göre küçük. Şurası bana göre büyük arkadaşlar. Çünkü gerçekten sıcaktan fenalık geçiriyoruz.
yani şu sıcakta ben ne yapıyorum söyleyeyim mi? Sıcakta böyle anne <laughs> böyle ama
<laughs> Su, al al suyun suyunu al suyunu al, su su su.
ay hakikaten susamışım.
Şimdi süt mısır yiyeceğiz arkadaşlar ama bir şey söyleyeceğim size, sıcaktan gerçekten klimaya çalıştık.
Anne.
Yoksa bu gördüğünüz evde yaşayamayız yani sıcaktan.
Anne.
Efendim.
Sıcaktan erimiş bu.
Sıcaktan su da mı mayışmış, <laughs> ısınmış.
Ama elime su.
Gel gel gel. Neyse arkadaşlar şimdi Rüya ile Rüya'nın canı ılık mı?
Bu erimiş dediğim yani ılık.
Tamam.
Tamam.
Süt mısır istedi arkadaşlar. Bakalım dolapta süt mısır kalma. Bir dakika.
Sizce nerede?
Dün bir şey oldu, onu söyleyeceğim önce. Dün biz anneannesi bize süt mısır getirdiğinde Rüya'nın dayısı süt mısırı, abartmıyorum, bir dakikada falan ne yaptı? Bitirdi.
Böyle düşünsenize elinizde bir mısır.
Aynen.
Bir ısırıkta bitirdi.
Jet hızıyla ya, ben böyle bir şey görmemişim. Bakalım Rüya ne kadar dakikada yiyecek?
Ben böyleyim bak. Ben o ne yapıyorsam <laughs> yaptı.
Bakalım sen kaç dakikada yiyeceksin? Al bakalım süt mısır. <laughs> Hayır.
Demiş olabilirim.
Yavaş. Şimdi süt mısır tabağına yukarıda, yukarıda.
Süt mısırımız nerede?
Evet, al bakalım.
Bu ses. Aa, bu anne anne bu kadar da.
Ne oldu? Ay Rüya, dolabın yanında duralım. Dolap çok serin, çok güzel Rüya. <laughs> Ne oldu?
Aa!
Yavaş.
Dondu.
Şuraya otur bakalım. Dur dur dur.
Deli gibi dondu. Ama pişmemiş ki bu.
Arkadaş, pişmiş olur mu öyle şey?
Hayır, pişirmemiz lazım bir mikrodalga.
Hayır pişmiş o. Bir, anneannende mikrodalga mı var Rüya? Görmüyor musun? Allah'ım ya Rabbim ya.
Ya ocakta yine de biz bir kızar.
Isınmaz. Öyle de yenir o. Ama Rüya bir şey söyleyeceğim.
Bir de buz gibi ben sevmem.
Arkadaşlar benim de canım istiyor şu anda.
Bir de ben böyle buz gibi sevmem.
Hayır Rüya, seviyorsun. Buz gibi ye- buz gibi yediğin de of Rüya çok güzel koktu.
Ya hayır sevmiyorum.
Sen sandalyeni çek bakalım. Sandalyeni çek bakalım. Şimdi bir dakika.
Neden?
Arkadaşlar siz beni göremiyorsunuz ama şu anda gerçekten çok fena canım istedi. Ama bir sorun var.
Ben yemem.
Bir sorun var.
Ne?
Ben tuzsuz yiyemem. Az önceden beri süt mısır isteyen sensin. Arkadaşlar ben ee, bir sayı tutacağım içimden.
O zaman alayım. Ya hayır, sayılı olmaz. Öyle konuşmadım.
Nasıl sayılı olma? Hayır öyle konuştuk. Dayın gibi yiyeceksin diyecektin.
Hayır.
Rüya kusura bakma, o zaman ne anlamı kalacak kaç dakikada kaç saniyede?
Hayır, sadece yiyeceğiz.
Nasıl sadece? Zaten hep topu üç tane var. Kaç tane yiyeceksin? Dur bekle bir sayayım. Of Rüya bir tane alabilir miyim?
Alamazsın.
Bunun hepsini zaten yiyemezsin yani.
Alamazsın dediğim için şey şeyle.
Arkadaşlar dayanamıyorum.
Arkadaşlar bunu sakın yemeyin, yanmış.
Aa bunu bölmüş. Bir dakika bak arkadaşlar, bunu bölmüş anneannesi. Çünkü bu tam böyle. Gördüğünüz gibi bakın. Şunu bölmüş anneannem bak. Gördün mü?
Aynen bölmüş hepsini böyle.
Kırt diye bölmüş öyle. Yoksa daha zor pişer.
Genelde böyle. Bir dakika.
Ama şu anda çok güzel koktu.
Hayır bu zaten öyleydi bakın. Böyleydi zaten mısır bakın.
Hayır bölmüş pişirmeden önce anneciğim, rahat rahat yiyebilelim diye.
Bir de böyle olsaydı daha uzun olurdu.
Bilemiyorum artık. Arkadaşlar şimdi ben sayı sayacağım. Sonra Rüya'nın başlamasını isteyeceğim. Rüya sana bak sadece şunu elliye kadar da sayabilirim. yüze kadar da sayabilirim. Sen bana de ki şu kadar say, ben bu kadar sayıda bu mısırın bir tanesini bitirebilirim. Kendine güveniyor musun? Kendine güveniyor musun?
Bilmiyorum ama mısırın tadı pişmemişler.
Sen kendine güveniyorsun. Mısırı çok da yani beş saniyede gömer, gömersin normalde dayın gibi. Şimdi bize numara yapma burada. Bir dakika arkadaşlar.
Dur şunun bir tuğlerini tu, tu.
Bir şey değil ki onlar.
Sen de alsana eline bir şey.
Mısırın böyle iplikleri gibi bir şeyler oluyor. Onlar bir şey alacağım, bekle bir saniye dur.
Sen de alsana eline.
Ben de yiyeceğim vallahi.
Aa, fark etmez.
Ya ben gerçekten sabredemiyorum bak. Arkadaşlar şunu ben yiyeceğim. Hiç kimse kusura bakmasın. Hmm.
Kamerayı seni çekeyim.
Bu ne kadar sulu.
Şey.
Hmm. Şimdi. Ha, bir dakika, sayı sayarken kenara bırakacağım arkadaşlar. Kaç dakikan alır?
Ee, otuz dakika.
Yok artık Rüya. otuz dakikada kameranın şarjı biter. Ne yaptın sen? Bal ben sana söyleyeyim, ben en, en fazla elliye kadar sayarım.
Ama yavaş say.
üçten geri gidiyorum. E, başlaması için. üç, iki, <laughs> bir.
Dişim zaten girmedim.
<laughs> Dur. Başla. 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 <laughs> bir.
Aha!
<laughs> Ne oldu?
Dişim dondu.
bir, iki, üç. Yavaş. dört, beş, altı, yedi. Ya Rüya çok hızlı yiyorsun ama. sekiz, dokuz, on, <laughs> on bir, on iki. Arkada müzik olabilir arkadaşlar. on üç. Yavaş, ne yaptın Rüya? Yavaş Rüya. Yavaş, çıkartma ağzından. Tamam, acele etme. Yavaş sayıyorum. on dört, on beş, on altı. Arkadaşlar galiba Rüya bitirecek. on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Ağızdakileri bitir, boğulacaksın. Bir dakika, tamam tamam, ara verebilirsin. Ara verebilirsin, ağızdakileri bitir, boğulursun. Ben de yavaş gidiyorum. yirmi bir buçuk, yirmi iki, yirmi iki buçuk, yirmi üç, yirmi üç buçuk, yirmi dört, <laughs> yavaş, yirmi beş buçuk.
Arkadaşlar ben buna
Yok artık ya. Daha yirmi beşte bitirdin Rüya. İyi de o kadar hızlı yemeyecektin. Ben sen bana yavaş say dedin. Kendin jet gibi yedin ama. Nerede kaldı şimdi haklı hak haksızlık?
o zaman bizden daha iyi.
Ağzına yemek varken konuşma lütfen. Ağzına mısırın suları akıyor. Şu peçeteyi al da bir zahmet elini ağzını sil. Arkadaşlar bu, bu, bu böyle bir şey var mı ya? Lütfen size soruyorum yani. Burada bir mısır yiyelim dedik. Şuraya bakar mısınız? Ben kendiminkinden bir lokma ısırdım. Rüya Hanım bana yavaş ol yavaş say diyor. yirmi beş saniyede mısırı bitirdi.
Çünkü ısırarsan ben bir ısırıkta sen bitiriyorsun sayıyı.
İyi de sen yirmi beş saniyede bitirdin. Bana yavaş say dedin.
Bana bitmedi mısır.
Kenarları var. O zaman devam ediyorum. yirmi altı,
Yavaş sayabilirim. Yavaş yani yiyebilirim zaten bitti mısır.
yirmi yedi, yirmi sekiz ama ağzında da kalmayacak. yirmi dokuz, otuz, otuz bir.
Hayır.
<laughs> Yavaş tamam tamam tamam. Ya of ya Rüya. Aa, bir dakika arkadaşlar göstereyim. Bir dakika dur dur. Arkadaşlar Rüya'nın ağzının kenarlarına lütfen bakar mısınız? Her yer mısır şu anda. Felaket.
Evet.
Bitti.
Anne.
Bitti bitti.
O zaman sen şimdi yiyeceksin, ben sayacağım.
Yok ya.
Yok.
Sen kendi haklarını bitir bitir. Yavaş say de.
O zaman ben
Bir dakika ben mısır kalayım arkadaşlar. Hı. Karnım da acıkmış gitti ha.
Bitirdin mi? Ha.
Yok. Bazı kanallar var.
Kenarlarında kalmış. Rüya suratı mısır içinde şu anda. Çok komik bir görüntüm var. Sana onu söyleyeyim de başla.
Sen bir saymaya devam et.
otuz bir, otuz iki, hiç kusura bakmam.
Hmm, yavaş.
otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı.
Hmm.
Bitti. Tamam, tamam, sensin şampiyon.
Hazır mısırı yeseydim mi hayatta bitiremezdim.
Bir de geldim bana yok bilmem ne, yok yiyemeyeceğim, yok şöyle, yok.
Ellerime falan.
Ellerini yıka bari bir, bir zahmet. Arkadaşlar şuraya bakar mısınız? yirmi beş saniyede şu yarım mısırı yedi. Bir de bana diyor ki yavaş say. Benimle dalga geçiyor resmen.
Ama ben ben böyle karnım şiş olsaydı ne yapardım hemen?
Hı. Aynen böyle yemekte oyun oynadı. Yemekte oyun oynanmaz ama. Ağzını da bir zahmet şöyle bir şu peçeteleri alırsan arka taraftan silersen çok komik bir görüntüm var şu anda.
Bir aynaya bakıp gelebilir.
Önce ellerini yıka. O sırada ben de bay bay diyorum o zaman.
Hayır, aynaya.
İyi aynaya bak da gel. Arkadaşlar şuraya bakar mısınız? Ben daha benim mısırıma bakın, bir ısırık aldım resmen. Oradan beni dinleme. Oradan beni dinleme. Hadi o zaman bir bay bay diyelim.
Ben de
Hoşça kalın arkadaşlar. Aa, benim mısırımı da yiyor. Yeme artık istersen lütfen. Bay bay. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar.
Güzel, ne yapayım?
Şu mısırları bitirmeden ben kendi mısırımı yiyeyim bari.